Hayırlı günler arkadaşlar. Huzurunuz daim olsun. Ben şimdi ne topluyorum? Bakın, yapışkan ot topluyorum. Yapışkan ot çok şifalı. Biraz çayını içeceğim. Biraz başka şeyler için kullanacağım. Ah ah yapışkan ot. Ben seni ilk tanıttığımda herkes beni topa tutmuştu. Çoğu kişiler şimdi herkes seni tanıtıyor. Evet, yapışkan ota da bunu söylemek istiyorum şimdi. Bakın, ilaçsız yerden toplamanız gerekiyor yapışkan otları. Tiroidin bir numaralı ilacı bu otta. Yıllar önce yapışkan otu tanıtmıştım arkadaşlar YouTube sayfamda. Tanıttığımda da o kadar çok tepki almıştım ki inanın bazı yorumlar da insanın canını çok sıkıyor. Ama şimdi bakıyorum da herkes her yerde bu otu arıyor ve bu otu tanıtmaya çalışıyorlar. Tabii ki faydalı olmak çok güzel. Faydalı olan şeyleri aktarmak çok güzel. Ama önce araştırın, daha sonra eleştirin diye düşünüyorum. Gerçekten insanlar bilmeden, araştırmadan hemen bir eleştirse. Neyse, biz işimize bakalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi yapışkan otlar çok. Hemen şurada da var ayağımın önünde. Köklerini bırakarak şöyle tepelerinden alıyorum. İsterseniz kurutabilirsiniz de arkadaşlar. İsterseniz de böyle çiğ olarak çayını tüketin. En faydalısı da böyle çiğ olarak pişmeden çayını taze taze tüketmeniz arkadaşlar. Hemen şimdi üzerime de yapıştırayım ben. Tabii ki her zamanki gibi paçalarıma yapışsınlar. Bakın arkadaşlar, bu otu böyle bıraktığınız anda zaten yapışıyor. Bu yüzden adı yapışkan ot. Bakın, çok güzel paçalarınıza desen verebilir. Bunun tabii tohumları da yapışıyor. Tohumları da minik minik böyle top top oluyor arkadaşlar. Çok güzel tohumları da var. Daha önce onu da göstermiştim size. Bakın, harika bir desen de oluşturabiliyor. Şimdi biraz da koluma yapıştırayım. Evet, gördüğünüz gibi koluma da yapıştırdıysam, şimdi elime de aldıysam yapışkan otlarını, bunları kurutmak için götürüyorum. Çay yapacağım arkadaşlar. Sadece tiroid değil, boğaz enfeksiyonları çok iyi geliyor arkadaşlar. Yani size birazdan faydalarını tek tek sayacağım inşallah. Şu anda bazılarını aklımda da tutamıyorum. Ama en birincisi tiroid hücre yenileme. Gençleştirici özelliği var. Botoks etkisi var. Zaten krem yapıyorum biliyorsunuz. Yapışkan ot kremi sayfada da var. Evet arkadaşlar.
Bu otun faydaları saymakla bitmiyor arkadaşlar. İlk başta söylediğim gibi tiroid için bir numaralı ot diyebiliriz. Bu otu kullananlarda tiroidler normale dönüyor arkadaşlar. Üstelik boğazda oluşan nodüllerde küçülme ve yok olma bile gözlenmiştir. Vücudunuzda oluşan herhangi bir yerdeki nodüllerde de yok olma görülmüştür. Bu otu kullanıp da daha memnun kalmadım diyen birine inanın rastlamadım. Yapışkan otla krem yaptım arkadaşlar. Yağını yapabilirsiniz. Yağını da hemen birazdan size anlatacağım. Topladığınız yapışkan otları saf zeytinyağının içine alıyoruz ve benmari usulü hafif ısıtıyoruz arkadaşlar. Su kaynayacak ama zeytinyağımız kaynama derecesine gelmeyecek. İçinde biraz bekleteceğiz. Hemen onun linkini de bu videonun sonuna ekleyeceğim. Yapışkan ot kremi cilt kırışıklıklarına çok iyi geliyor. Cilt gençleştirici özelliği var. Zaten yapışkan otu çayında içtikten sonra dibinde kalan suyu yüzünüze sürerseniz etkisini hemen fark edersiniz. Daha önceki videolarımda bunu da anlatmıştım. Yapışkan ot çayını taze tüketmenizi tavsiye ediyoruz ama çok uzun süre taze kalamayacağı için kurutabilirsiniz. Dondurucuda saklayanlar var. Olabilir arkadaşlar. Dondurucudan çıkıp çiğ olarak tüketebilirsiniz. Salatalarınıza kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mis gibi çayını günlük bir bardak böyle demleyip içebilirsiniz. Yapışkan otunun diğer adı yoğurt otu. Yoğurt otu olduğu için de ben bir araştırmaya girdim arkadaşlar. Neden yoğurt otu denmiş diye. Bu yoğurt otuyla yoğurt mayaladım. Gerçekten yoğurtlarınızı bu otla mayalayabilirsiniz. Onun tarifi de sayfamda, YouTube kanalımda var. Onda linkini açıklamaya ya da video sonuna eklerim. Yapışkan ot antioksidan açısından çok güçlü bir bitki. Ayrıca C vitamini açısından o kadar zengin ki bağışıklığınızı güçlendiriyor. Sürekli kullananlarda şeker dengeliyor arkadaşlar. Şeker hastalarında kullanması tavsiye ediliyor. Haşimato hastaları bu otu arıyor, buluyor, kullanıyor. Safra kesesi taşlarına, idrar yolu enfeksiyonlarına, romatizma ağrılarına iyi geliyor. Ağrı kesici özelliği olduğundan dolayı bu çayı günlük bir bardak içmenizi tavsiye ederiz. Kremini ise hem cildinize kullanabileceğiniz gibi hem de ağrıyan bölgelere de sürebilirsiniz. Tiroid, lenf bezleri, guatr, Haşimato, oradan tutun da ayak parmaklarınıza kadar şifa olan bir ürün. Yapışkan otu, namı değer yoğurt otu o kadar şifalı ki gözümüzün önünde yetişen bu ota basıp geçiyoruz. Etrafımıza daha dikkatli bakarsak Allah bizler için neler yaratmış bunu görebiliriz. İşte yoğurt otu, yapışkan otu da bunlardan biri. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize şifa olsun. Hastalıksız güzel günleriniz, huzurlu günleriniz olsun.
YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.